Diyorum ki, ah keşke bugün biri daha aramızda olsaydı. Bu toprakların bir başka sesi, bir başka nefesi daha aramızda olaydı. Diyordu ki, üzülme sen, üzülme. Başını öne eğme. Gün olur kavuşuruz. Dert etme Diyarbakır. Ağlama sen, ağlama. Kanlı bezler bağlama. Bu yangın söner bir gün. Ağlama Diyarbakır. Ey fırtınalı bayır. Ey mazlum Diyarbakır. Dağlarında kızıl ateş, alnımda kızıl bakır. Çiğdemler solar gibi, anneler yanar gibi. Dizlerine döküldüm. Ağlama Diyarbakır. Evet, ben yandım, siz yanmayın Allah aşkına diyordu. Şimdilik hoşça kalın çözüm diyordu. Hoşça kal ey sevgilim Türkiye diyordu. Ne var ki vatana hasret, dosta hasret, kardeşe hasret şekilde tam 13 yıl önce bugün bir 16 Kasım'da gurbette hayata veda etti. Ahmet Kaya'yı, Diyarbakır'ın, Malatya'nın evladını, Türkiye'nin sesini, nefesini, sevgili dostum Ahmet Kaya'yı vefatının 13. seneyi devresinde rahmetle yad ediyorum. Ah diyorum, ah o da burada olaydı.
Kürdüz sonuna kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi Apo'yu özledim. Kürdüz sonuna kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi bir dostu özledim. Kürdüz ölene kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi Apo'yu özledim. Kürdüz ölene kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi barışı özledim.